Asu.
Hoş geldin.
Yoksun sandım.
O da almıştım öyle uyuyakalmışım. Saat kaç?
Kaçsa kaç, ne yapacaksın? Fatmagül konuşmuş. Sonunda şikayet etmiş. Polis aldı götürdü o Yaşar'ın itlerini. Öbürü de kaza geçirmiş zaten, belasını bulmuş. Komadaymış. Evet, sonunda her şey ortaya çıktı. Ben böyle kapanır gider dedim. Hiç kimse söylemeye cesaret edemez dedim. Ama Fatmagül etmiş. Hepsi yandı şimdi. Ben de beraber. Olay didiklenince bana da soru soracaklar. Ne diyeceğim? Neden hala o heriflerin yanında olduğumu nasıl açıklayacağım? Ben aşağılık herifin biriyim. Şerefimi onlara sattım mı diyeceğim. Ben paranın, gücün esiri oldum şu paçavraları giymek için. O kahrolası arabaya binip lüks yerlere girebilmek için o ahlaksızlara boyun eğdim mi diyeceğim ben? Hı? Ne söyleyeceğim? Allah benim cezamı versin.
Bugün annenler geldi buraya.
Ne?
Ayrılmamızı istiyorlar. Çek git dediler bana. Kaybol ortadan. Rahat bırak oğlumuzu dediler. Seni benden uzaklaştırmak için para bile teklif ettiler. Ailenle benim yüzümden kötü olmanı istemiyorum Mustafa. O yüzden seçimi sana bırakıyorum. Ama öncesinde bilmen gereken bir şey var. Ben hamileyim.